Herkese merhabalar arkadaşlar. Brawl Stars'ın taso kutu açılışıyla sizinleyim arkadaşlar. Brawl Stars yeni sezon iki bin yirmi iki yeni sezon yeni tasolarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bu tasoları açacağız. Tam yüz elli adet taso var ve ben size bu tasoları göstereceğim. Kargodan güzel bir şekilde geldi ama şurası yırtık geldi. Yine de güzel geldi arkadaşlar. Brawl Stars taso iki bin yirmi iki tasoları arkadaşlar bu kutunun içerisinde henüz açmadım. Şuradan sadece patlamıştı ama yine de açmadım arkadaşlar. Bakalım bu kutunun içinden neler çıkacak arkadaşlar. Bu videoya like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen bu videoya like attıktan sonra videoyu at-, izlemeye devam edebilirsiniz. Bu arada söylediğim gibi diğerini çekilişte verecektim. Ee, bunu da çekilişte vereceğim arkadaşlar. Sadece tek yapmanız gereken like atıp kanala abone olmak ve videoyu paylaşmak arkadaşlar. Videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Ondan sonra da katılıyorum yazabilirsiniz. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen açalım bakalım neler varmış. Brawl Stars iki bin yirmi iki taso açıyoruz arkadaşlar. Evet, içerisinden çıkan tasolar bu şekilde. yüz elli tane taso var. Oy, kalmadı. Lan kutu gitti. Neyse, kutuyu şöyle kenara koyalım. Ve tasolarımızı açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, Brawl Stars iki bin yirmi iki tasolarını açıyoruz. Bakalım diğer tasolar gibi mi, nasılmış, güzel miymiş görelim arkadaşlar. El Rundo El Primo. El Rudo El Primo arkadaşlar ilk çıkan tasomuz. Tasoların arka tarafı böyle. Ön tarafı da bu şekilde arkadaşlar tasolar. Evet, tasolarımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Brawl Stars iki bin yirmi iki tasoları böyle. Hemen tasolarımızı şöyle hızlı hızlı açalım. Bakalım başka neler var. Bantlamışlar bayağı bir. Daryl çıktı arkadaşlar bir tane. Şöyle göstereyim hemen. Daryl. Hemen başka neler varmış arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı hızlı yırtarak açıyorum arkadaşlar bu sefer. Evet, Sandy arkadaşlar. Sandy çıktı bu sefer tasolardan. Şöyle göstereyim. Niye göstermiyor? Heh. Arkadaşlar tasolar bu şekilde şöyle. E, arka tarafı böyle, ön tarafı da bu şekilde. E, taso oynamayı seven arkadaşlar var mı aranızda? Taso oynamayı sevenler varsa hemen bir yoruma yazsınlar bakalım taso oynamayı kimler seviyor. Şöyle açtığım tasoları şöyle koyuyorum arkadaşlar. Videonun sonunda da en son bütün tasoları göstereceğim. Max arkadaşlar, Max'i de gösterdim. Brawl Stars iki bin yirmi iki taso açılışı. Bakalım nasılmış. Colt arkadaşlar, Colt çıktı bir tane tasolardan. on numara Colt. Evet, yüz elli tane tasoyu açacağız bakalım bu videoda. Max. Böyle çöplerimizi de bir taraftan atıyorum.
Artık uğraşamayacağım. Yırtıyoruz mecburen. El Brown El Primo arkadaşlar. Bir tane şöyle çıktı. Ben hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. En sevdiğiniz karakter hangisiyse onu yorumlara yazarsınız. Ana! Bu ne lan? Buna koymayı unutmuşlar. T. Arkadaşlar hatalı bir taso çıktı. Neyse. Devam edelim. Moral bozmaya gerek yok. Hemen Shelly arkadaşlar. Bir tane Shelly. Tasolar dediğim gibi arkadaşlar ben beğendim. Kalitesi güzel. Dayanıklı bir malzemeden yapılmış tasolar. Dediğim ay bir tane boş çıktı ama olsun. Sıkıntı değil. Hemen şöyle açmaya devam edelim. Bir de Jessie çıktı. Şöyle cin, cin çıkardım arkadaşlar bir tane. Bu arada başka açmamı istediğiniz kartlar falan varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Taso olur, başka bir şey olur derken bir tane daha boş çıktı. Buna da koymamışlar. E, taso olur arkadaşlar, kart olur. Bu arada otuz dört, otuz beş, otuz altı mıydı? otuz üç, otuz dört, otuz beş miydi? Tam hatırlamıyorum. Bir kart daha çıkmış. Onu da bulamadım arkadaşlar. elli tane satan var. yüz tane satan var ama bütün kutu satan yok. Bütün kutuyu satan olursa onu da alacağım hemen. Onu da açılışını yapacağım. Başka futbol kartı veya başka bir oyunun kartını isteyen varsa yorumlara yazın. Valorant'ın kartlarını gördüm galiba internette. Onu da eğer istiyorsanız onu da alıp açabilirim. Ama siz bilirsiniz hangi kartları, hangi şeyleri istiyorsanız yorumlara yazın. Futbol tasosu en çok isteniyor. O şey futbol kartı. Onu açarım. Rock Mortis çıktı. Bu arada sohbet de ederken açmaya da devam ediyorum. Sandy çıktı arkadaşlar. Tasolardan bir El Primo daha çıktı. Şöyle gösterelim. Hemen başka kimler varmış? Kimler kimler varmış? Kimler yokmuş? Kimler yokmuş? Kimler yokmuş? Rosa çıktı arkadaşlar. Bu arada videoya like atmayı unutmuyorsunuz değil mi gençler? Bak unutanlar vardır, belki ayıp edersiniz. Ben sizin için bu kadar internetten bunları alıyorum. Bir ton uğraşıyorum açmak için. Siz de bir like atmayı çok görmeyin ya. Aha da gene boş çıkardık arkadaşlar. üç tane boş oldu. yüz elli tasodan üç tanesi boşa çıktı. Bu arada Max çıkardık. Boş tasolar önemli değil. Çok önemli değil. Onları aha derken bir tane daha boş mu diyecektim. Ha bu tarafındaymış. Bir tara daha çıkardım. Başka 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 Sprout arkadaşlar, Sprout çıkardım. Şöyle bunu da göstereyim. Sprout'u da çıkardıktan sonra hemen şöyle devam edelim. Başka kimler var? Colt çıktı bir tane.
Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyoruz. Hemen şöyle tasolarımızı iki bin yirmi iki Brawl Stars tasolarını açmaya devam ediyoruz. Bir adet B çıktı arkadaşlar. B şöyle hemen yerine koyalım. Başka neler varmış? Bu arada arkadaşlar müthiş bir sıcak var İzmir'de. Eğer e, klimanın sesi geliyorsa kusura bakmayın. Hemen şöyle açmaya devam edelim arkadaşlar. Başka ne var? Sprout var. Şunları şöyle yerine koyalım. Başka kimler var arkadaşlar? Brawl Stars tasolarını sevdiğinizi çok gördüm. Ben eskiden çok fazla Brawl Stars tasosu açmıyordum ama yorumlarda inanılmaz Brawl Stars tasosu istemişsiniz. Taso açılışı istemişsiniz. Ben de daha fazla açayım dedim. Santa Dynamike çıktı arkadaşlar. Taso ben çok oynuyordum. E, bu aralar tabii ki oynayamıyorum. Yani bu <laughs> artık bu mahallede oynayan da görmedim gerçi. Ben benim zamanımdayken, yani ben daha doğrusu ortaokul yıllarındayken inanılmaz taso oynardık. Emz çıktı arkadaşlar. Selfie Emz yazmışlar yalnız. Şöyle Frank çıktı arkadaşlar bir tane taso olarak. yüz elli tane taso var arkadaşlar. Ben şöyle hızlı hızlı hepsini göstereceğim size. Artık video ne kadar uzun olur bilemem. Ama siz de izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Brawl Stars tasoları derken bir tane daha boş çıktı. Hemen şöyle başka kimler var? Arkadaşlar yani camları kapattım. İnanılmaz bir sıcak. Klimayı açtım ama e, güzel serinletiyor ama biraz ses yapıyor arkadaşlar. Umarım videonun arkasında o ses gelmiyordur. Yani öyle bir rahatsız edici bir ses yoktur. Süper Sandy çıktı arkadaşlar. Bu arada niye bu kadar boş çıktı onu da anlamadım ya. Yazık yani, böyle düşünsene bakkaldan bir iki tane aldığını ve boş çıktığını. Üzülürüm yani. Sakura Spike çıktı arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Brawl Stars iki bin yirmi iki tasoları. Başka taso söyle, görürseniz arkadaşlar onu da söyleyin. Dediğim gibi her kartı alamıyorum. Yani alamıyorum derken tam kutu olmasını arıyorum. Ee, en son yorumlarda yazdığınız otuz dört, otuz beş, otuz altı idi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam, ya da otuz üç, otuz dört, otuz beş olabilir. Yorumlarda yazmıştınız. İnternetten baktım. Buldum ama dediğim gibi sadece bir kişi satıyor. O da yüzlü yüzlü satıyor. Derken bir adet boş taso daha çıktı. O da yüz tane satıyor. Tüm kutuyu satar mısın diye yorum yazdım ama satar mı bilmiyorum. Satarsa yani tüm kutu olarak alırım. Açılışını yaparım arkadaşlar. Bundan sonra daha fazla kart açılış videosu gelecek. El Primo bu video biraz gecikti çünkü bir tatil vardı. Bu arada Özkan Ailesi kanalında abone olursanız sevinirim. Orada tatile gittiğimiz yerin videosu da var arkadaşlar. Hemen şöyle Frank, onu da açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Özkan Ailesi diye yazarsanız e, tek renk videoları, vlog videoları gibi ailecek çektiğimiz videolar, kısa videolar o kanalda olacak arkadaşlar. Carl, hemen bunu da koydum. Bu arada arkadaşlar Şöyle hemen göstereyim. Hemen bakalım başka neler var. Koç Mike var arkadaşlar. Koç Mike'ı da şöyle gösterelim. Başka kimler var? Shark Leon var arkadaşlar. Shark Leon. Bunu da şöyle göstereyim. Arkadaşlar çok fazla taso var. Onu söyleyeyim. Yani yüz elli paket var. Jesse. Bazıları da birbirine yapışmış ha. Bu nasıl bir inatlaşmaktır ya. Bull var arkadaşlar. Burada bir tane Bull, Bull buldum bir tane yine. El Primo. Ee, şöyle bir ufak aslında bir Muhammed Selim'le bir taso oynama videosu çekeyim ben ya. Güzel olur ha. Eğlencesine. Değil mi? Ama bir tane boş diyecektim. Koç Mike bu, bu tarafa yapışmış. Evet arkadaşlar, Muhammed Selim'le e, taso videosu nesine oynamamı isterseniz yorumlara yazın. Muhammed Selim'le taso oynayayım. Nesine olsun siz belirleyin arkadaşlar. Yorumlara yazın bakayım. Kim ne isteyecek? Nesine oynayalım Muhammed Selim'le taso videosunu. Max. İkra ile de oynayabilirim aslında. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Nesine taso oynayalım? Onu yazın bakalım. Çok merak ettim. Kimler neler ne isteyecek? B B, B B böyle bırakalım hemen. Ee, Mecha Crow çıktı arkadaşlar. En azından burada açılmış açılmamış. Aa, bir tane daha boş çıktı diyecektim. Jack çıktı. Arkadaşlar şöyle başka kimleri çıkartacağız bakalım. Hemen Rosa çıktı arkadaşlar burada. Bir tane Rosa yakaladık. Şurada başka kimler var? <clears throat> Pardon. Colt çıktı arkadaşlar. Şöyle boş mu bu? Değilmiş. Robo Mike çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tipi şekli de şöyle Robo Mike'ın. Başka kimler var? Kimler var? Kimler var? Hemen bakalım. sekiz bit var. Şurada kimler var? El Primo çıktı. El Rudo El Primo çıktı. Şöyle Max çıktı arkadaşlar. Ama bunu bantlamamışlar. D J Frank çıktı. Şöyle başka bakalım kim çıktı? El Rey El Primo çıktı. Arkadaşlar şöyle hızlı hızlı açıyorum derken bir tane daha boş çıktı. Bayağı boş taso çıktı. Yani niye böyle oluyor? Bir tane daha boş taso çıktı. Ee, kim bu? Iris Tara çıktı. Şöyle çöpleri de bu tarafa atıyorum arkadaşlar. Sonra çöp toplaması zor oluyor. Poco çıktı arkadaşlar. Korsan Poco çıktı. Ee, başka kimler var? Bakalım. El Primo çıktı. Bir tane daha diyecektim ama Rico'ymuş arkadaşlar. Çünkü çok fazla El Primo çıkıyor gibi geldi bana bir an. Ee, Rock Mortis çıktı.
Yeni Brawl Stars sezonuna da bir yedi gün falan kaldı galiba arkadaşlar. Gerçi artık Brawl Pass almıyorum. Çok fazla e, almak istemiyorum. Hemen şöyle göstereyim. Evil Jin belki alırım, bilmiyorum hoşuma giderse. Ama şu son bu, bu sezonda verdikleri karakter hiç hoşuma gitmedi. O yüzden çok istemedim. Ama yeni gelecek karakter belki olabilir. Bilmiyorum. Belki. Evet arkadaşlar. Ee, Iris Tara. Dediğim gibi Özkan Ailesi kanalına abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. O kanalı açıklamaya bırakacağım. Üst, bu videonun sonuna da koyarım muhakkak. O kanalın videosunu. Onu oradan izlerseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum. Bull arkadaşlar. Bull'u da çıkardık. Hemen şöyle açmaya devam edelim. Başka Max çıktı. Arkadaşlar açıyoruz. Devam ediyoruz. Rico çıktı arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar açmaya. Brawl Stars iki bin yirmi iki tasolarını hemen şöyle hızlı hızlı gösterelim. Kim çıktı? Bibi. Bibi çıktı. Tarz bir resmi var. Arkadaşlar şöyle ben hemen tasoları şöyle biraz öne çekeyim. Şöyle biraz kaydırayım. Heh. Şöyle açmaya göstermeye devam edelim. Poco çıktı arkadaşlar bir tane. Hemen başka kimler var kimler yok derken bir tane daha boş taso çıktı. Ne kadar çok boş taso koydunuz ya. Yeter arkadaş, ne kadar çok boş tasonuz var. Ne boş adamlarsınız ya. Rock Mortis çıktı arkadaşlar. Şöyle başka kimler var? Şuradan kimi çıkartacağız? Ems. Ems arkadaşlar. Selfie Ems. <laughs> Selfie Ems çıktı. Başka kimler var? B çıktı yine. Yalnız bunları yırtması da eğlenceli ha. Güzel. Aa, yine boş bir taso çıktı. Arkadaşlar. Şöyle başka. Evet. Cors- Corsair mı? Corsair yazmışlar arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar hemen şöyle başka kimler var görelim. Arkadaşlar hemen bir like atıyoruz değil mi? Like atmayan üzülürüm yani. Virus sekiz bit var. Bu kim lan? Heh. Hot Rod Brock mu? Hot Rod diye bir şey çıktı arkadaşlar. Hot Rod Brock çıktı. Bu kim? Rock Mortis çıktı yine. Hemen şöyle şunları düzenleyelim. Şöyle açmaya devam edelim. Bazıları birbirine yapışmış. Niye yapışmış derken bir boş daha mı diyecektim. Ems çıktı. Şöyle hızlı hızlı açmaya devam ediyorum. Sprout çıktı. Vallahi artık izlersiniz herhalde değil mi gençler videoyu sonuna kadar. Leon çıktı. Şöyle hepsini bir bakalım ne kadar taso var. Onu göstereceğim ben komple. Shelly çıktı. Buradan Poco çıktı arkadaşlar bir tane.
Şöyle, aa, iki tane taso çıktı arkadaşlar. Şansa bak. Bir paketten iki taso çıktı bu sefer. Şöyle derken bir tane de boş çıktı. Araya bayağı boş taso koymuşlar. Ben iki üç tane çıkar diyordum ama bayağı boş çıktı. Frank çıktı. Frank'i aldık. Ee, bir bakalım kim çıkıyor. Yine boş bir taso çıktı. Niye bu kadar boş taso çıkıyor ya? Niye bu kadar boş yapıyorsunuz ya? Boş yapma birader. Tost yap ya. El Brown çıktı. El, El Brown. Yine bir Colt çıktı. Ya arkadaş sekiz bit çıktı. Hemen şöyle başka kimler var derken bir tane daha Carl, bir tane Carl çıktı. Şöyle bir tane de boş boş taso çıktı arkadaşlar. Bayağı boş çıkarttık ha. iki bin yirmi iki sezon tasolarında bayağı boş çıkardık yani. Carl çıktı arkadaşlar. Tasolar güzel ama ya. Yani kaliteli oynanır. Dediğim gibi boşlara da canınızı sıkmayın. Çünkü artık yapacak bir şey yok. O kadar tasonun içinden birkaç tane boş derken bir tane daha boş çıktı. <laughs> Kaç tane boş çıktı? Oha, bir tane daha boş çıktı. Yani can sıkıcı olmaya başladı. Bayağı boş çıktı çünkü. Yeter ulan. Bu kim? El Primo. El Primo ve boş tasolardan oluşan bir kutu gibi sanki. Derken bir tane D J Frank çıktı. Ya bu tasolara niye yeni karakterleri falan eklemiyorlar? Hep aynıları. Yani iki bin yirmi iki yazıyorsun ama hala iki bin on dokuzun karakterleri var yani. Bu iki bin, iki bin on dokuz diyorum ya, pardon. iki bin yirmi birin, iki bin yirminin karakterleri var yani. Yeni bir sürü karakter çıktı. Onları niye hiç eklemiyorlar? Boş tasoların yerine bari onları ekleyin değil mi? Yok. Maalesef boş tasolarla dolu. Bibi çıkardım bir tane. Az bir şey kaldı arkadaşlar. yüz elli tane tasoyu açtık sayılır. Boş çıktı. Yani şurada görüyorsunuz ama bayağı boş çıktı. Daryl çıktı bir tane. Ee, ben şöyle bizi kimler kaç yıldır bize abone çok merak ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Discord adresimiz var. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Ve videoları sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın gençler. Sizleri çok seviyorum. Şöyle dediğim gibi bir de hangi kartları açmamı istediğinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ona göre kart alırım. Çünkü bu taso bile yüz küsür lira lan. Ulan tasolara bile çok pis zam gelmiş ya. Şu kartları yirmi liraya aldığımız zamanları biliyorum. Kartları, tasoları. Şimdi yüz lira olmuş. Vay arkadaş, her şey çok pahalı olmuş. Carl. Şuradan getirelim tasoları şuraya hemen.
Başka kimler var? Mike. Koç Mike. Vallahi daha güzel olur aslında ya. Keşke bizim zamanımızın Pokemon tasoları gibi tasolar olsa da daha eğlenceli olsa. Ama maalesef tasolar da burada bu şekilde. Aslında arkadaşlar kimler ister? Vallahi ne güzel olur ha. Düşünsenize yediğiniz cipslerden tasolar çıkıyor ama tabii böyle dandik değil. Böyle çok kaliteli. Zamanın Pokemon tasoları gibi. Yani bir paketin, poşetin içinden tasolar çıkıyor. Çok eğlenceli olmaz mı arkadaşlar? Altta bayağı varmış. Onları da göstereyim. Vallahi deli gibi cips yerdik ya sırf. Hatta bazen o kadar çok cips de ucuzdu bizim zamanımızda. Bazen cipsi yemezdik sırf taso çıkacak diye taso alırdık. Cipsi dökerdik ya. En küçük boy cipslerden bile taso çıkardı çünkü. Hatta böyle güneşe doğru falan tutardık böyle içinde taso var mı yok mu diye. Çünkü bazı cipslerden taso çıkmazdı. Güneşe doğru tutardık. Cips paketini sallardık böyle içinde tasoyu görüyorsak o zaman cipsi alırdık. Daha eğlenceliydi, daha güzeldi yani. Güzel de cips satıyorlardı o zamanlar. Şimdi cipslerden hiçbir şey çıkmıyor. İnsan taso koyar. Brawl Stars tasosu olur, başka bir şey olur. Yani taso olsun. Yine Pokemon bile olur ya. Ben bile alırım ha. Pokemon tasoları tekrardan cipslerden çıksa çok güzel olur. Alırım. Almaz değilim arkadaşlar. Ben size tek tek gösterdim bu arada sohbet ederken. Biraz da sohbet etmiş olalım. Şöyle sekiz biti çıkardık. Hala tasolarımız var. Onları da göstereyim ben size. Bir sekiz bit daha çıkardık. Arkadaşlar şöyle başka kimler var? Amber çıktı. Şöyle çöplerimi de atıyorum bu arada. Penny. Penny çıktı arkadaşlar. Şurada bir tane var. Sanırım başka da kalmamış. üç. Son üç. üç tasomuzu da açalım. Bakalım kim çıktı. Bir Tara daha çıktı arkadaşlar. Bunun da ne çıkacak? Şuna bakalım. Carl çıktı. Buradan ne çıkıyor derken buradan da bir tik çıktı arkadaşlar. Kaldı mı? Bir tane kalmış. O varmış daha altında. Tamam. Son üç. Demin son üç diyordum ama şimdi asıl son üç şimdi. Hemen bunları da hızlı hızlı açalım. Boş çıktı. Son üçü de boş çıkıyormuş. Şaka yaptım lan. O da boş çıktı. Colt çıktı ve son taso. Arkadaşlar son taso. Arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Leon Shark çıktı. Buna da arkadaşlar tasolar bu şekilde. Şöyle tasoları göstereyim ben size. Hatta şöyle kamerayı da şöyle tutayım.
Kamerayı da şöyle uzaktan göstereyim arkadaşlar. Bütün tasolar, yüz elli adet taso burada arkadaşlar. Tasolar bu şekilde. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tasoları size uzaktan şöyle gösterdim. O şöyle göstereyim arkadaşlar tasoları. Like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Şöyle kameramı düzelteyim. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.